Aç kapıyı gardiyan. Beni bu duvarların arkasında, demir kapıların ardında daha fazla saklama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı, aç, aç, aç.
Yıllardır yatıyorum, ranzamda yaşıyorum, Mazgal'ı dinliyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum. Hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı.